Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Çiçekli bordo zemin üzerine çok hoşuma giden yazmalardan bir tanesi. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını şöyle göstereyim. Oyamı hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Polyester veya ipek türündeki yazmalar delinmeden nasıl tığlanır, bütün püf noktalarımı, detaylarımı o videoda anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka 383 numara yeşil çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde yazmamın içindeki renklerden Altın Başak marka 117 numara kahverengi, Altın Başak Leylak marka, bu markası Leylak, onu gösterelim. 786 numara sarı ve yine Altın Başak 91 numara pembe kullanacağım. Eğer oyanın tamamını yapsaydım şuradaki kiremit tonunu da kullanırdım ama küçük bir örnek hazırlayacağım için bu üç renk şu anda yeterli. 21 numara bir tığ kullanıyorum. Siz 20, 21, 22 numara tığlardan elinizin alışkın olduğunuz, sürekli kullandığınız numarayı kullanabilirsiniz. 3 numara oya için gayet yeterli. Hemen başlayalım çimenimizin yapımıyla. İlmeğimi oluşturuyorum. Bu şekilde geldim. Şöyle tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Verdiğim sayılara göre yaptığınızda yazmanız da ikişer zincirle tığlanmışsa eğer aynı modeli ortaya çıkartırız. Başlangıçta ipimi tutturduktan sonra bir tane zincir çektim. Burada arkadaşlar örümceğimi yaptım. Şöyle göstereyim. Üstüne 1, 2 defa tığımın üstüne ipimi doladım. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp 4. tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden bu 8 zincirli kirpiği tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta 8 zincirimi açıyorum bu şekilde. 8 zincirime 5 zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Örneğimin düz yönüne geçtim tekrar. Şuradaki 5 zincirden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7, 7 tane yaptım. 8. sık iğneyi büyük trabzanımın önünden yapıyorum. Şu şekilde oluyor. Buradan hemen devamında ikinci, Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğne yaptım. 10. sık iğneyi de tığ battının altından yapıyorum. Aradaki yaprağım bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim daha net olsun. Şimdi hemen yine ilmeğimi alayım tığımın üstüne. Bir örümcek daha yapıyorum. Bir tane bundan yaptık. Bir tane de yuva yapalım. Yuva daha kolay olacak. Üstüne daha sonra çiçek yapacağız. Yine örümceğimi yaptım. İki kez doladım. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım bu şekilde. Bu kısmını yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım. 11. sık iğnemde tığ battının altında. Yine burada küçük bir örümcek. İki defa doladım. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından girdim. İkişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. 8 zincirimle geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters yüzde 8 zincirime 5 zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8. yuvamızda trabzanımızın önünde bir tane yapmış olduk. Yanına 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapıyorum sık iğnemi. 10.sü tığ battının altında. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben 3 tane yaprak, bir tane çimen olacak şekilde bu çimenimi biraz ilerleteceğim. Hızlı bir şekilde ilerletiyorum. Sonrasında çiçeklerin yapımı için birlikte devam ederiz. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. 2 tane çiçek yuvası hazırladım. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçmek istiyorum. Pembe ipimi kullanarak yapacağım. İlmeğimi oluşturuyorum yine pembe renkli ipimle.
Ben aralarda üçer yaprak bıraktım aslında ama siz dilerseniz daha az ya da daha fazla sayıda da bırakabilirsiniz. Tamamen sizin seçiminize kalmış. Geldim çiçek yuvama. İpimi buradan sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle biraz netleştirelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Aynı yuvaya 8 zincirimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Ters tarafta bu 8 zincirimin olduğu yerden sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Hemen yanından ikincisi, yaprağımızın ucunda yaptığımız gibi yanından üçüncüsü, 4, 5, 6, 7. 8. yuvadan yapıyorum. Bu şekilde bir yaprak yaptık. Şimdi yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. 8 zincirimle yine aynı yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 8 zincirle yaptığım küçük yuvadan sık iğne ile 5 zincirimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar düz yüzü döndüm. Düz tarafta 5 zincirin altından sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Yanına hemen ikinci sık iğne, yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğnemi zincirimin üzerine doldurdum. 8.'yi yine yuvadan yapıyorum. 2 yaprak yapmış olduk. 3 yaprak yapacağız. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar geri geldim. Sık iğne ile 8 zincirimi aynı yuvadan tutturuyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü dönüyorum. 5 zincirimi sık iğne ile 8 zincir çekerek oluşturduğum yuvadan bu şekilde tutturuyorum. Üstüne yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta şöyle kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptım. 8. sık iğnemi yine aynı yuvadan yapıyorum. Son sık iğnemi yaptıktan sonra üstüne sıkıca zincir çektim. İpimi kesiyorum hemen. Bu şekilde çiçeğimi yaptım. Yapraklarım da şöyle oluyor. Göstereyim arkadaşlar çiçeğimi de. Özellikle böyle küçük model çıtı pıtı örnek sevenler bunu da beğenecek diye düşünüyorum. Ben şimdi diğer çiçeğimi de yapayım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeğini tamamladım arkadaşlar. Oyamız bu şekilde oluyor. Özellikle çıtı pıtı model sevenler çok beğenecek. Ben çok beğendim. Siz de inşallah beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Ne kadar çok beğenilirse ve izlenirse ben de yeni örnekler konusunda o kadar hevesli oluyorum açıkçası. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin.